AREN TV'den hepinize merhabalar. Günün öne çıkan önemli gelişmelerini sizlere aktaracağım değerli dostlar. İlk haberimizle başlayalım. İlk haberimiz Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nde bir görevden alma kararı var. Onun detaylarına beraber bakalım değerli dostlar. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Emrullah Gördük görevden alındığı yerine yardımcı Serdar Bakıroğlu getirildi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nde Genel Sekreter Emrullah Gördük'ün görevden alındığı öğrenildi. Mücadele Gazetesi'nin haberine göre Gördük'ün yerine ise Genel Sekreter Yardımcısı Serhat Bakıroğlu atandı. Yeni Genel Sekreter Bakıroğlu'nun önümüzdeki süreçte devam eden projeler, altyapı çalışmaları ve belediyenin kurumsal işleyişine yönelik nasıl bir yol haritası izleyeceği ise merak konusu oldu. Görev değişikliğinin yarın yani 16 Şubat'ta yapılması bekleniyor. Konuya dair Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nden resmi herhangi bir açıklama yapılmadı. Evet değerli dostlar, bu haberi sizlere aktardıktan sonra sıradaki haberimiz özellikle Şam Dışişleri Bakanı Şeybani de Almanya'nın Münih kentinde süren güvenlik konferansında görüşmelerini gerçekleştiriyor ve bu minvalde yaptığı bir açıklamada Suriye Demokratik Güçlerinin otonomi istemediğini belirtmişti. SDG Genel Komutanı Mazlum Kobani bugün Şeybani'ye yanıt verdi değerli dostlar. Adı ne olursa olsun Şam yönetimi kavramlara takılıyor. Biz Kürt bir yönetim istiyoruz ifadeleriyle yanıt verdi ve dikkat çeken açıklamaları var. Şimdi Mazlum Kobani'nin Şeybani'ye verdiği yanıtları sizlerle paylaşmak istiyorum değerli dostlar. SDG Genel Komutanı Mazlum Abdi Suriye yönetiminin isimler ve kavramlar konusunda sorun yaşadığını belirterek esas taleplerinin Kürtlerin kendi bölgelerinde kendilerini idare etme olduğunu söyledi. Abdi, Roj peşmergelerinin Rojava'ya dönmesine ilişkin de değerlendirmelerde bulundu. Münih Güvenlik Konferansı'nı kapsamında Kürdistan Bölgesi Başkanı Neçirvan Barzani ile görüştükten sonra gazetecilere açıklama yapan DSG Genel Komutanı Mazlum Abdi, Suriye Dışişleri Bakanı Esad Şeybani'nin dün DSG'nin otonomi talebi yok sözlerine yanıt verdi. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Abdi, Suriye Dışişleri Bakanı yetkililerin Şam yönetiminin kavramlara ve isimlere takıldığını belirtirken Abdi ismi ne olursa olsun biz yerel bir Kürt yönetimi istiyoruz diyerek bölgedeki öz yönetim talebini yineledi. DSG Genel Komutanı Mazlum Abdi, Neçirvan Barzani ile müzakereleri ve Roj Peşmergelerinin Peşmerge'nin Roj Durumuna ilişkin gazetecilere önemli açıklamalarda bulundu. Abdi'nin gündemdeki Suriye hükümetiyle yürütülen diyalog süreçleri ve Kürtlerin bölgedeki geleceği vardı. Suriye Dışişleri Bakanı Şeybani'nin DSG'nin özellik talebi bulunmadığı sözlerinin sorulması üzerine Mazlum Abdi Şam'ın terminolojiyle sorunu olduğunu belirtti. Abdi konuya ilişkin şu ifadeleri kullanıyor. Suriye devletinin ünvanlar ve kavramlarla ilgili sorunları var. Ancak biz yerel bir yönetim, Kürt yönetimi, yerel bir Kürt yönetimi hükmü istiyoruz. Adı ne olursa olsun. Önemli olan onun Kürt olması ve bölgesel yönetim tarzını korumasıdır. Herkes kendini güvende hissettiği Kürt özelliğinin ve kültürünün korunduğu, Kürtlüğe saldırının olmadığı ve Kürtlerin kendi bölgelerini bizzat kendilerini yönettiği bir yapı istiyoruz dedi. Evet değerli dostlar, bu açıklamalar bu şekildeydi ve özellikle Roj Peşmergeleri konusunda da Suriye Demokratik Güçlerin çatısı altında Rojava'ya dönebileceğini vurgusunu yapıyor Mazlum Abdi. O detayı da şu şekilde sizlere aktarabilirim. Suriye ordusuyla yapılan görüşmelerde Roj Peşmergelerinin Enek'e bağlı bu Roj Peşmergeleri değerli dostlar. Onun da altını çizme gerekir. Rojava'ya dönüşünün de gündeme geldiğini belirten Mazlum Abdi dönüşe karşı olmadıklarını ancak adres olarak Suriye ordusu bünyesinde DSG tarafından koordine edilecek yapıları işaret etti. Mazlum Abdi bu basın toplantısında gelen yanıtlara bu şekilde yanıtlar verdi. Bunu sizlere özetledim değerli dostlar. Şimdi de sıradaki haberimize geçelim. Sıradaki haberimiz de DEM Parti'nin İmralı heyeti yaptığı bir son dakika gelişmesiyle, açıklamasıyla daha doğrusu İmralı adasına gidip PKK lideri Abdullah Öcalan ile tekrar görüşecek. Onun ayrıntılarına şimdiye beraber bakalım. DEM Parti İmralı'nın heyeti önem taşıdığı PKK lideri Abdullah Öcalan'ın seçilen kişi tarafından İmralı Adası'na gideceği belirtildi. DEM Parti basın bürosundan yapılan açıklamaya göre heyette yer alan Pervin Buldan, Mithat Sancar ve Özgür Faik Erol'dan oluşan isimlerle sizin adınızda temaslarda bulunacak. Görüşmenin meclis bünyesinde yürütülen süreç komisyonu raporu son aşamaya gelinen bir döneme denk geliyor. Görüşmeye ilişkin daha fazla detayın ziyaretin ardından kamuoyuyla paylaşılması bekleniyor. Evet değerli dostlar, bu ziyaretin detaylarını da sizlere aktarmış olduk. Şimdi siyaset gündeminin dışında yaşamın içinden bir haberi sizlere aktarmak istiyorum. Bugün Amedspor'un maçı vardı ve bu maçta iki taraftar değerli dostlar Birbirine evlenme teklifi yaptı. Onun detaylarına bakalım. Şöyle ekrana da güzel bir fotoğraflarını da taşıyalım değerli dostlar. İki çift Amedspor maçında evlilik teklifini yaptı ve teklifin de kabul edildiği bilgileri var. Trendyol 1. Lig'in 25. haftasında Amedspor'un faaliyet sahasında Sakaryaspor'u ağırladığı karşılaşma öncesinde statta unutulmayacak bir an yaşandı. Taraftarların arasında bulunan Yusuf Çağlar kız arkadaşı Nisa Akın'a sürpriz bir evlilik teklifi yaptı. Tribünlerin tezahüratları ve alkışları arasında diz çöken Çağlar'ın teklifine Nisa Akın evet cevabını verdi. Stadyumda bulunan taraftarlar çifti uzun süre alkışlarken romantik anlar hem tribünlerde hem de sahada duygusal görüntülere sahne oldu. Detayları bu şekilde değerli dostlar haberin dediğim gibi ekranda da bu çiftin fotoğrafını görüyorsunuz. Biz de bu teklifin tamamına erdirilmesini diliyoruz. Umarım hayatlarının sonuna kadar mutlu ve bahtiyar bir şekilde yaşarlar temennisinde bulunuyorum değerli dostlar. Evet değerli dostlar, haberlerimiz bugün bu şekildeydi. 4 ana başlıkta haber sizlere aktardık. Geldik bir yayınımızın daha sonuna değerli dostlar. Yayınlarımızın öne çıkmasını sağlamak için başta bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.